Merhaba, ben Atayurt Gazi Çok Programlı Anadolu Lisesi Müdür Yardımcısı Gülcan Soyak. Hedefimiz çağımız dünyasında eğitimin her safhasında sürekli gelişime açık, nitelikli insan yetiştirmektir. Mevcut değerlerimizi bilgisel kazanımlarla kaynaştırmak ve taçlandırmaktır. Ülkemizin ekonomik, sosyal, kültürel yönlerden gelişmesine katkı sunmak ve Cumhuriyetimize yakışır, yetenekli, katılımcı, gelişmeye açık, duyarlı genç nesiller yetiştirmek temel ilkemizdir. Okulumuz 1998 yılında Atayurt Mahallesi, Çankaya Olukbaşı Caddesi No 4 adresinde eski ilkokul binasında eğitime başlamış, 2000 yılında 10 derslikli yeni binaya taşınmış, 2007 yılında ise 18 derslik, 2 laboratuvar, 2 atölye ve bir ana sınıfı ile son haline kavuşmuştur. Atayurt Gazi Çok Programlı Anadolu Lisesi, Mersin ili Silifke ilçesinde yer alan şehir merkezinden sonra Erdemli'ye kadar eğitim öğretim veren tek orta öğretim kurumudur. Okulumuzda Anadolu Lisesi programında 194, Anadolu Meslek programında 54, Okul Öncesi Eğitim programında 23, MESEM programında 164 olmak üzere toplam 435 öğrenci ile eğitim öğretime devam etmektedir. Okulumuzda eğitim öğretim saatleri her program için değişiklik göstermektedir. Ders saatimiz 8.10'da başlamaktadır. Çıkış saatimiz ise Anadolu Lisesi için 15.20, Meslek Lisesi için 17'dir. Okulumuza kayıt olan öğrencilerimizin başarı puanları Anadolu Lisesi için 95 ile 60 arasında, Anadolu Meslek Lisesi için 85 ile 60 arasındadır. Okulumuz taşıma merkezlidir. 10 mahalleden devlet taşıması ile 80 öğrencimiz taşınmaktadır. Ayrıca Silifke'den bir özel servis ile 17 öğrenci taşıması yapılmaktadır. Silifke'den okulumuza gelmek için 1 numaralı minibüs hattını kullanabilirsiniz. Erdemli üzerinden okulumuza gelmek için Silifke Kop ve 170 nolu Mersin Belediyesi Büyükşehir otobüslerini kullanabilirsiniz. Okulumuz taşıma merkezli olduğundan devlet taşıması ile gelen 80 öğrencimiz ve Silifke Sosyal Yardımlaşma Derneği tarafından belirlenen ihtiyaç sahibi öğrencilerimiz yemekhanemizden ücretsiz olarak yararlanmaktadır. Yemekler ise öğretmen evi tarafından yapılmaktadır. Okulumuzda kantinimiz mevcuttur ve gün boyu öğrenci, öğretmen ve gelen misafirlerimize hizmet vermektedir. Okulumuzda 18 derslik, 2 laboratuvar, 2 atölye, 1 kütüphane ve bir ana sınıfı mevcuttur. Okul binamız Fatih Projesi kapsamında merkezi bilişim ağına sahiptir. Her derslikte akıllı tahta bulunmaktadır. Sınıflarımız klima sistemiyle ısınmaktadır. Fen ve bilgisayar laboratuvarımız öğrencilerimizin kullanımına açıktır.
2022 yılında oluşturduğumuz sıfır atık kütüphanemiz 3000'den fazla kitap ile bölgeye hizmet vermektedir. Okulumuz Zorba Olma, Maruz Kalma Erasmus K1 projesi konsorsiyum ortağıdır. Öğrenci kulüplerimiz gönüllü olarak toplumsal dayanışma ve yardımlaşmaya örnek olarak ihtiyaç sahibi kardeşlerine ve arkadaşlarına yardım götürmüşlerdir. Okulumuz bünyesinde bulunan ana sınıf öğrencilerimiz Aziz Sancar Bilim Okulu'na kültür gezisi düzenlemiştir. Okulumuz hem ilçede hem de ilde düzenlenen sportif faaliyetlere aktif olarak katılım sağlamaktadır.
Ben okulumuzun muhasebe ve finansman alan şefi Fatma Tuncer. Okulumuzda 5 tane muhasebe ve finansman alan öğretmeni, öğrencilerin uygulama yapabilecekleri bilgisayar laboratuvarımız bulunmaktadır. 9. sınıftan itibaren alan dersleri eğitim alan öğrencilerimiz 12. sınıfta haftada 3 gün uygulama yapmak amacıyla staj yapmaktadırlar. Asgari ücretin %30'u oranında ücret almaktadırlar. Mezun olan öğrencilerimiz tüm işletmelerde ön muhasebe elemanı olarak çalışabilecekleri gibi çeşitli aşamalardan geçerek serbest muhasebeci, mali müşavir olarak kendi bürolarını açabilmektedirler. Belgelerle ve bilgisayarla çalışmayı seviyorsanız, güler yüzlü, titiz, güvenilir, sır saklama özelliklerine sahip iseniz alanımızda eğitim almanızı öneririm.
Merhaba, okulumuzun çocuk gelişimi ve eğitimi alan şefi Nalan Özgiray ben. Çocuk gelişimi ve eğitimi bölümünün 3 tane öğretmeni bulunuyor okulumuzda ve okul öncesi eğitim, erken çocukluk eğitimi ile ilgili bilgi, beceri, tutum ve davranışları geliştirmeyi amaçlıyoruz. Okulumuzda bu bölümü tercih eden öğrenciler, çocuk gelişimi ve eğitimi alanına gelen öğrencilerimiz 9. sınıftan itibaren tercihlerini yaparak gelebilirler. 12. sınıfa geldiklerinde devlet okullarının okul öncesi eğitim kurumlarında staj görmekteler ve ücret almaktalar ve devlet tarafından sigortalanmaktadırlar. Eğer çocukları seviyorsanız, çocuklarla vakit geçirmek hoşunuza gidiyorsa, çocukları anlamaya, tanımaya ve doğru yetiştirmeye yönelik hedefleriniz varsa sizi okulumuza ve bölümümüze bekliyoruz.
Merhabalar, ben Atayurt Gazi Çok Programlı Anadolu Lisesi Psikolojik Danışmanı Fatma Ören. Şimdi sizlere 2022 YKS Başarı Puan Ortalaması hakkında bilgi vereceğim. TYT puan ortalaması 231, sayısal puan 205, sözel puan 246, eşit ağırlık puan ortalaması 225'tir.
9 tane öğrencimiz bir yükseköğretim programının bir bölümüne yerleşmiş bulunmaktadır. Mustafa Çölden, Selçuk Üniversitesi Dış Ticaret, Ümmü İnce, Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Tıbbi Dokümantasyon ve Sekreterlik, Nurgül Sindel, Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Optisyenlik, Gözde Katarcı, Mersin Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği, Aybüke Barut, Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi Özel Güvenlik, Hazal Coşkun, Mersin Üniversitesi İşletme Yönetimi, Uğurcan Akgün, Selçuk Üniversitesi Turizm İşletmeciliği, Melis Kasman, Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Çağrı Hizmetleri, Elif Uz, Mersin Üniversitesi İşletme Yönetimi.